Evet, günümüzde çocuklarımıza gönül rahatlığıyla koyabileceğiniz isimlerden birisi, özellikle erkek çocuklarına Emre ismini ele alacağız. Elif, Mim, Ra ve H harflerinden oluşur. İsmin toplam ebced değeri iki yüz kırk altı, numerolojik değeri ise kırk dokuzdur. Erkek ismi olarak kullanılır. Farsça kökenli bir isimdir. Kur'an-ı Kerim'de geçmektedir. Bakara suresi yüz on yedinci ayette, Ali İmran suresi yüz elli dördüncü ayette, Enfal suresi kırk ikinci ayette ve Rad suresi ikinci ayette yer alır. Balıkesir şehrinde Bandırma Belediyesi'ne bağlı merkez bucağında bir yerleşim bölgesinin ismidir. Gene Erzurum ili Köprüköy ilçesinde merkez bucağına bağlı bir bölgenin ismidir. Gene Manisa'ya bağlı Gökçeören nahiyesine bağlı bir bölgenin ismidir. Sivas ili Hafik ilçemizde merkez nahiyesine bağlı bir yerleşim yerinin de ismidir. Türkiye'de iki yüz kırk beş bin kişi Emre ismiyle yaşamaktadır. En çok kullanılan on altıncı isimdir. bin dokuz yüz doksan dört yılında popüler olmuş ve popülaritesini bir iki eksiltip artarak günümüze gelmektedir. Uğurlu renkleri gri, uğurlu sayıları ise ikidir. Anlamlarına bakacak olursak yiğit erkek, aşırı düşkün anlamlarının yanı sıra Türk Dil Kurumu sözlüğünde ise tutkun, aşık, halk şairi, dost, arkadaş, emir ve emir veren anlamına gelirken Arapçada ise emir veren anlamına gelmektedir. Kişilik analizlerine bakacak olursak duygusal yapıya sahip, aynı zamanda romantik ve ince fikirli olurlar. Sıcakkanlı oldukları için arkadaş edinmekte kesinlikle hiç zorluk yaşamazlar. Ağızları iyi laf yapar. Manevi konulara maddi konulardan daha çok önem verirler ancak belli bir yaştan sonra. Aşk onlara göredir ve kalpleri herkese açıktır. Dürüst olurlar ancak eleştirilmeyi ve eleştirmeyi sevmezler. Yaşamlarındaki en önemli şey rahatlıklarıdır. Birçok konuda yetkinlikleri vardır. Pratik zekalıdırlar, çok çabuk çözüm üretirler ve bu sayede genellikle büyük güç ve servet kazanabilirler. İş hayatında ve ticarette oldukça başarılı olma eğilimindedirler. Büyük maddi kazançlar elde ederler. Genellikle iş ve başarıya çok güçlü odaklandıklarından özel yaşamlarını ve ilişkilerini ihmal edebilirler. Bu nedenle partnerlerinin anlayışlı olmasını beklerler. Eş seçimi yaparken en önemsediği nokta partnerinin sakin ve huzurlu birisi olmasıdır.